Merhaba canlarım benim, merhaba. Ne şanslısınız, bugün ikinci kez karşınızdayım. Yanımda kim var? Emreciğimiz var. Allah razı olsun dediğiniz Emre'miz geldi ama bir mazuratımız var bizim. Geçenlerde attığımız videoda bir espri, bir şaka yaptık biz. Kız bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız gün geçtikçe daha iyi oluyorum sizin tavsiyelerinizi uygulayarak.
Allah iyilik versin.
Sağ ol ablacığım. Şimdi geçtiğimiz videoda ben bir espri yaptım ev sahibimiz için. Arkadan o espriye de karşılık verdi Emreciğimiz. Aslında kesinlikle öyle bir şey yok. İnsan hiç atası için o şekilde konuşur mu? Ama bunlar bir şaka, bir espriydi. Onun için herhalde biraz Emreciğimizin başı ağarmış. Konuştuk bugün, telefonlaştık. Dedim ablam ne demek yani dedim, açıklamasını yapabilirsin Emreciğim.
Vallahi öncelikle çok teşekkür ediyorum abla bu şansı verdin.
Estağfurullah.
Şimdi orada ben aslında şunu demek istedim. Benim babamla hani kafam yapım uyuşmuyor derken babam yaşça benden daha tecrübeli olduğu için hani biz daha hayatın başında olduğumuz için o çoğu şeye böyle şöyle yapma böyle yapma bana çok karıştığı için ben o manada söylemek istedim.
Lafını kesmeyeyim, o bir karışma değildir.
Ha işte büyük,
Evladını evet doğru yönde yönlendirmektedir. Bunu ben de yapıyorum çocuklarımla, ben de mesela aynı şeyi yaşıyorum.
evet. Yani bizim doğru bildiğimiz bazen yanlış olabiliyor. O konuda çok böyle hani babam müdahale ettiği için ki sonunda da babam haklı çıkıyor yani. O açıdan hani o espriye binaen öyle bir konuşma yapınca bizim de bir akrabalar burada baya bir kalabalık olunca böyle şeyi çok severler. Bir ortalık karışsın da bir şey yapalım biraz izleyelim. Benim bir tane amcamın oğlu var. Kendisi de şu karşıda oturuyor zaten. Hemen videoyu kırpmış. Bütün ailenin gruplarına böyle abartarak işte böyle evlat mı olur? Her tarafta böyle çok mübalağa ederek bahsetmiş. Yani babam da çok kırıldı. Yani hani
Tabii canım, haklı olaraktan kırılmıştır. Buradan selam da gönderiyorum kendisine.
evet. Babam kendisi de zaten hani böyle hani babamın da bu kadar hani yapısının böyle bizden daha böyle biraz kaba görmesinin sebebi babam gerçekten çok zorluklarla geldi. Babamın 6 tane kızı var. Yani hep tek başına hepsini okuttu.
Maşallah.
Hepsini buralara kadar. Yani biz Antalya'ya geldiğimizde hiçbir şeyimiz yoktu. Hep tek başına mücadele ederek geldi. Gerçekten o konuda yani babam bizim üzerimizde çok emeği var.
Yılların yorgunluğu var bir de üzerinde.
Evet, evet. Ya işte yılların vermiş olduğu yorgun bir de günlük biz esnaflık gerçekten çok zor abla.
Evet.
Bütün yani sıkıntılı insanlarla karşılaşabiliyorsun. Yani günde 10 çeşit eroincisinden tut yani psikolojisi bozulasından tut hepsini Günde 50 çeşit insan geliyor. Hepsiyle ayrı ayrı müdahale etmek zorundasın. Herkesin ayrı dilinden. Babam da artık bu yılların vermiş olduğu bir bıkkınlık var. Tabii biraz ters davranabiliyor haliyle. Hani ona binaen ben böyle konuştum. İşte maalesef benim amcamın oğlu kendisi Hulusi mübarek öyle bir hale getirdi ki videoyu. Oysa ki biz hani bir espri babında Faize ablamla birlikte hani konuşmuştuk.
Evet.
Maalesef konu farklı yerlere geldi.
Yok yani öyle bir şey yok. Sakın Emreciğimin üzerine o şekilde gitmeyin. Emre'yi ben mesela bakkala gidiyorum, ediyorum. Çok beyefendi, çok saygılı ki bunu sizler kendiniz de zaten orada bir 5 dakika içinde sizler kendiniz de gördünüz. Hani baktım abla dedi bu yanlış <laughs> anlaşılmayı dedi bir düzelsek mi dedi. Tamam ablam dedim sen çık gel. Hemen dedim ne demek niye olmasın. Hiç istemem o şekilde dedim hani senin üzerine yürümelerini. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bu şekilde bunu yapanları da ben gerçekten kınıyorum. Yani çok doğru bir şey değil bu.
Maalesef.
Yani alıp kırpıp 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 sen benim videomu alıp kırpıp hiçbir tarafa başka bir gerçi sosyal medyaya mı attın nereye attın ama o bir kere yasak.
Tabii.
O bir kere yasak bunu bilin. O kesinlikle sen benim videomu alamazsın. Oradan kesinlikle. Buradan da inşallah yani sen de yaptığından pişman olmuşsundur kardeşim. Emre'yi bu duruma düşürdüğün için. Keşke olmasaydı çok iyi olurdu ama gerçekten o bir her zaman diyoruz dil sürçmesi olabiliyor. Kız ben size neler söylüyorum canlı yayında. Ühü videolarda. Dil mesela her tarafa kayıyor ama bunun aslı yok.
Ya bazen mesela dün bizim çalıştığımız yerde bazen insan böyle kendini kaybedebiliyor. Ani bir sinirle adam dün birbirine bir şey söylediler. Baktım orada birbirlerini böyle bıçak çektiler. Sonradan olay yatıştı. Bir pişman oldular.
İşte.
Ya biz ne yaptık? O an bazen insan ne konuştuğunu bilemeyebiliyor.
Tabii tabii.
Yani bu benim amcamın oğlu maalesef. Yoksa babam da hani videoyu belki izlemedi de ama böyle öyle söylentilerden.
Söylentilerden üzüldü.
Yoksa babam hani çok da kötü bir şey de söylemedim. Hani babam da evet, babam yaşla benden farklı jenerasyon olduğumuz için ister istemez anlaşamayabiliyoruz.
Anlaşamıyorum diyorsun. Ben bile kızlarımla anlaşamıyorum. Mesela ben çocuklarımla büyüdüm. Çok küçük yaşta evlendim. Mesela fikir ayrılığımız oluyor. Emre'nin orada demek istediği fikir ayrılığı.
Evet.
Düşünce farklılığı.
Heh, aynen öyle.
Ya ben mesela bunu seviyorumdur da benim kızım bunu seviyordur. Suyu daha çok seviyordur. Bu bir fikir ayrılığıdır. Ha illaki ben bunu seviyorum diye sevmek zorunda değil.
Kesinlikle.
Yani bu bir düşünce ve fikir ayrılığı. Sen istersen büyüklerini kırdığın için özür de dileyebilirsin.
Evet.
O sana kalmış bir şey.
Tekrardan bir amcaoğlumdan bahsetmek istiyorum. Kendisi daha önce eşimle de böyle bir münakaşadan dolayı aramı bozmuştu.
Yani sabah da baya konuş yani böyle insan gibi söyledim. Niye böyle böyle kahkahalarla. Yani kendisi iki üniversite bitirmiş. Hiçbir şekilde böyle tahsil desem var. Ama bugüne kadar hiçbir böyle herkesin bir mesleği vardır. Esnaf, öğrenci. Bu arkadaşın mesleği de böyle ortalığı karıştırmak.
<laughs> Emre dur.
Gerçekten.
Dur Emreciğim.
Evet, ikinci bir vaka daha olacak gibi ama gerçekten
Bak, <laughs> bak ondan diyorum <laughs> diye.
<laughs> ya buna bakın.
Kahveni iç.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ay Emreciğim, ay yapma abla.
Yani tek görevi rahmetli babası benim amcam olur. Rahmetli amcam hayatta olduğu süreçte o kadar böyle şey yaptı ki ona. Oğlum böyle işine gücüne. Oğlum bugüne kadar da hiçbir bak 30 yaşında elde avuçta yapacağı hiçbir işi yok. Yani şunu yani bir insan otelde çalışır veya bir garson bugün yani Hulusi şunu yapmış dedi. İşte bu insan boş olunca şeytanın verdiği vesveselerle böyle kötü şeyler yapabiliyor. Hulusi de şeytana uydu herhalde.
Ay Emre.
Öyle bir durum oldu. Buradan tekrardan aile büyüklerimden çok özür diliyorum. Babamın ellerinden öpüyorum. Hakkını helal etsin. Herhalde bayağı bir kızmış bana.
Ay vallahi bak üzüldüm ben de şimdi ya.
Evet.
Ama gerçi o konuşmanın gerçeği yok. Kesinlikle bunu özellikle şey yapın.
Evet. Ya gerçekten ziyade dedim ya çok babam belki izlemiş. Mübalağa etmişler böyle o amca oğlum işte grup ayrı ayrı işte amca seni şöyle yapmış yerden yere vurmuşlar yok şöyle. Dedim ki böyle.
Ay ben çok merak ediyorum onun kesip de benim kırptığım videomu seyretmeyi ona ilave etmiş yapamaz gerçi. Öyle bir şeyi yok ama bilmiyorum yani çok ayıp etmişsiniz. Yani Hulusi kardeşim gerçekten çok ayıp etmişsiniz.
Vallahi öyle. Benim de bekleyenim var dışarıda.
Kaçalım mı?
Evet şöyle çok
Evet arkadaşlar, bu açıklamayı yaptık. Emreciğimin telefon açıp beni haber verdi. Dedim gel ablacığım hemen yapalım dedim. Bugün ikinci kez beni gördünüz. Çok şanslısınız ve Emre'yi de hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emre kardeşimizi şimdi geçirdik. Telefonda durmadı zaten. Acil işleri var onun da. Videonun başında dediğim gibi de biz sonlandırdık ama aklıma gelenleri tekrar ben söyleyeyim. Emre kardeşimizin acil işi olduğu için gitti, bir an aklımdan gelmedi. Şimdi ben videodan sonra dedim bir sıkıntı falan olmasın. Bak Emre dedim ben tekrar soruyorum dedim ben. Yine konuştu tabii ki, özrünü diledi. Aferin ona. Onun da dediği gibi kuşak çatışmasından kaynaklanan ağzımızdan çıkan laflar. Onun isteği üzerine işim gücüm vardı, hemen gel ablam dedim. Ne demek dedim ben. Tabii doğal olarak her anne baba kırılır bu tür şeylere. Tekrar bazı konuşmalarını duydunuz. Şimdi benim de benimkileri diyeyim, benimkileri Keşke hani orayı söylemeseydi, burayı söylemeseydi. Onun açıklamasını yapmak için tekrar geriye döndüm Emre'ye geçirince. İyi olurdu diyeceksiniz ama ben videodan sonra dedim bak Emre, ablacığım sen dedim tekrar dedim böyle böyle bu tür konuşmalar hani oldu dedim, olur mu bir şey? Yok yok dedi, onun açıklamasını da yaptı. Buradan özrünü de diledi. Hatasını da telafi etti. Ümit ediyorum. Ben onun her istediği şekilde yaparım dedim. Ben şıkları, seçenekleri sundum. Nasıl istiyorsan dedim. Böyle bir özrünü dilemek istedi. Gerçi bu kötü bir şey de söylemedi çocuk ama aman neyse, işim gücüm var bende, benim de. Ben de yani bunun açıklamasını yapayım dedim. Şimdi benimkiler de bana diyecek işte neden orayı şey yapmadın, neden burayı? Biz onu konuştuk Emre ile. Okeyini aldıktan sonra <laughs> bu kararı aldık. O gidince aklıma geldi dedim ben de kendimi ifade edeyim, açıklamasını yapayım. İşim gücüm de vardı dedim, kafam inan ki dağıldı, üzüldüm mü üzüldüm gerçekten Emre için. Neyse ben de bunu bildireyim dedim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun tekrar.